İleriden de sağa sapacağız. Dönmeden önce ne yapman lazım?
Hızımı azaltacağım.
Aynen. Dönüş hızına burada ineceğim.
Tamam hocam.
Dönmeden önce.
Tamam.
Anlattığın şeyin hatanın nedeni bu. Eşimle çalışırken dönemedim diyorsun ya.
Evet. Bayağı da dikte bir sokaktı.
Hı hı.
Caddeden böyle giriş yaptık.
Ortala yolu o gelene kadar.
Tamam.
Yavaşla yumuşak. Evet. Bırak freni, geç şimdi. Dümdüz devam edeceğim.
Karşıdan araç geliyor, görüyorsunuz. Kim müsaitse, kimin tarafında boşluk varsa o taraftaki araç yol verir. Unutmayın.
Buralarda hızlı gidemezsin.
Tamam hocam. Yol ağızlarına yavaşlayacağız.
Gaz ver. Görüş açık. Sokak arası ya buralar.
Evet, her yerden araba çıkıyor. Bir de bakmıyorlar bazıları. Sola dönüyoruz.
Evet ama kendi şeridinden. Sağda kal. Önce düz git. Kendi şeridine girerken dönüş yap. Evet. Şerit takibi. Dönüş hep şerit takibi. Tek yönler hariç.
Sola.
İleriden sağa sapacaksın.
Tamam.
Şuradan yine. Ne yapman lazım?
Yavaşlıyorum. Hızımı azaltıyorum.
Evet. Köşeye kadar yavaşla. Köşede freni bırakacaksın.
Tamam.
Eğer boşsa, müsaitse bırak freni.
Ya bunu yap d d d d d bir arıyor.
Efendim?
Şimdi yine sağa sapacağız. Temel kuralını dönmeden önce dönüş hızına ineceğiz. Dönmeden önce. Dönmeden önce. Unutmayın. Köşede iyice yavaşladık. Solu kontrol ettik. Şeridimiz boşsa eğer en sağdan en dipten dönüşümüzü bitirdik. Şimdi de buradan karşıya geçiyoruz. Evet, köşede durup sağ tarafı kontrol etmek zorundasınız. Kaldırımın bitiş noktasına kadar yanaşın. Görüşünüz ancak o zaman açık olacak. Sağ tarafa dönüp bakacaksınız. Eminseniz eğer, bakın burada sağ şeritteyiz. Karşıya da sağ şeride, yani sağ kaldırımın dibine gitmeniz gerekiyor. Bir daha söyleyeyim. Köşede durduk, kontrol ettik. Sağ şeritteyiz. Direkt karşıya geçtik. Sağ kaldırımın dibine. Sağ şeritteyiz. Bakın ileride şeridimiz dolu. Bir araç parkı var. Solu hemen kontrol etmeniz gerekiyor. Bu aracı gördüğünüz anda. Eğer boşsa geçeceksiniz. Doluysa aracın arkasında aynı bu şekilde bizim beklediğimiz gibi bekleyeceksiniz. Emin olacaksınız gireceğiniz şeridin boş olduğuna. Ancak ondan sonra çıkış yapabilirsiniz. İlla geçeceksiniz diye bir kural yok. Bunu sakın unutmayın.
Videoyu kısaca özetliyorum size. Mutlaka dönüş öncesi dönüş hızına inmeniz gerekiyor. Freni dönmeden önce kullanmanız gerekiyor. Eğer dönüş yerinizde görüş açınız yoksa görüş açınızın olduğu noktada durup kontrol etmek zorundasınız. Emin olduğunuz zaman çıkış yapacaksınız ve bir virajı döndünüz ve şeridinizin dolu olduğunu gördünüz ileride. Gördüğünüz anda, dikkat edin cümleme, gördüğünüz anda hemen sol aynaya bakın, solu kontrol edin. Kör noktaya da bakın. Eğer boşsa geçiş yapın sol şeride. Değilse yavaşlayın, gelenlere yol verin. Mutlaka geçeceksiniz diye bir kural yok. Emin olun boş olduğuna, ondan sonra çıkış yapın. Emre Köksal, Profesyonel Özel Direksiyon Dersleri.